Merhaba arkadaşlar, Güz Masalı 9. bölümünde bakalım neler olacak. Viraj büyükannenin kolundaki yarayı fark eder ve koluna ne oldu diye sorar. Büyükanne farelerden kaçarken oldu der. Tabii ki de Viraj bu yalanı yutmaz. Kesinlikle gizli odaya giderken lambaya çarpan ismin büyükanne olduğunu anlamıştır. Ama büyükanne boş durmaz, gizemli odanın anahtarını alabilmek için Viraj'ın banyoya girmesini bekler. Viraj'ın banyoya girmesiyle hemen odaya girer ve Viraj'ın cüzdanından anahtarı alır. Kapının kilidini açtığı gibi anahtarı yerine koymak için odaya geri döner. Ama Viraj çoktan banyodan çıkmıştır. Büyükanne anahtarı yerine koyamadan aşağı iner. Tabii ki de büyükannenin bu gizemli tavırları Viraj'ı yine şüphelendirir. Kahvaltıda ise büyükanne anahtarı cüzdana geri koymak için Viraj'dan para ister. Viraj büyükanneyi ikiletmez ve cüzdanından hemen para çıkarır ama büyükanne bu para yetmez der. Viraj'ın elinden cüzdanı alınca Viraj sinirlenir ama belli etmez. Büyükanne kaşla göz arasında anahtarı koyar, cüzdanı da Viraj'a verir. Viraj'ın ise jeton yeni düşmüştür. Aklına anahtar gelir ve büyükannenin cüzdandan anahtar aldığını düşünerek hemen cüzdanına bakar. Anahtarın cüzdanında olduğunu görünce içi rahatlar ve ofise gider. Ofise ise iki tane doktor çağıran Viraj, bebeğimin cinsiyetini hanginiz söyleyebilirsiniz diye sorar. Doktorlar daha çok erken olduğunu ve bunun tıbben mümkün olmadığını söyler. Evde ise büyükanne Janvi'yi dinlenmesi için yatırır. Hemen hiç vakit kaybetmeden gizli odaya girer. Sandıktaki belgeleri aldığı gibi Viraj'ın asıl babasının Vijay Sharma olduğunu öğrenir. Fabrika yangını ve cinayet tutanakları vardır. Şakar Dobriyel'in Viraj'ı evlatlık aldığı da yazıyordur. Ama evraklarda İngilizce yazdığı için anlamaz ve belgeleri aldığı gibi Sanjay'ın yanına gider. Viraj ise bebeğini şeytanlardan korumak için eve büyücü Tantrik adında bir adamla gelir. Adamın her söylediğini Viraj yerine getirirken Janvi korku içindedir. Janvi büyücünün dediği gibi odasına çıkar, yıkanır ve kırmızı sarisini giyer. Janvi tekrardan aşağı indiğinde salonun her tarafında ateşlerin yandığını ve kuru kafaların olduğunu görünce korkar. Viraj karısına aşkla bakarken Janvi'ye bakan bir başka isim daha vardır. Viraj da bizim gibi büyücünün Janvi'ye baktığını görür. Sinirli bir şekilde yere çöker ve büyücünün omzundan tuttuğu gibi bir daha sakın karıma bakma der. Tantrik bebeğe hiçbir zarar gelmesinde dua etmeye başlar. Bu esnada okunan su, yağ, yiyecek bütün her şeyi Janvi'ye zorla yedirir Viraj. Janvi ise içinden bir an önce bu ritüelin bitmesi için dua ederken Viraj tekrardan büyücünün Janvi'ye baktığını görür. Sana ben karıma bakmaman gerektiğini söylemedim mi der. Büyücü hemen kafasını çevirir. Büyükanne ise tam bir dedektif gibi davranmakta, belgelerde yazan Viraj'ın kardeşi Payel'i bulmak için akıl hastanesine gider. Ama maalesef ki kız tek bir kelime dahi etmez ta ki büyükanne Viraj'ın resmini gösterene kadar. Viraj'ın resmini gördüğü gibi Payel çığlık atmaya başlar. Evde ise ritüel bitmesine rağmen büyükannesinin gelmemesine Janvi çok endişelenir. Viraj Janvi'ye endişelenmemesi gerektiğini söyler ve bilgisayarını aldığı gibi büyükannenin gün içerisinde neler yaptığına bakar. Viraj gördüklerine inanamaz çünkü büyükannenin gizli odaya girdiğini görür.
Hemen koşar ve gizli odadaki sandığa bakar ama maalesef ki belgeler yerinde yoktur. Viraj hemen hiç vakit kaybetmeden aklına gelen yerlerde büyükanneyi aramaya başlar ama bulamaz. Büyükannenin bu belgeleri ne yapacağını düşünür ve en son olarak da eve gelir. Büyükanneye göz kulak olmadığı için hizmetçiye bağırmaya başlar.